Günaydın sevgili arkadaşlar. Günaydın diyorum çünkü saat sabahın altı buçuğu. Saat beş kırk beş gibi kalktım ve hemen koştur koştur buraya gel- geldim. Arkamda şöyle bir kalabalık görüyorsunuz. iki, dört, beş tane motor var ve bugün e, bu beş motorla birlikte bir sekiz yüz dokuz yüz kilometre falan yol yapacağız birlikte. Farkındaysanız beş motorun üç tanesi yeni Ducati Multistrada V dört. Rodajları tamamlandı ama rodaj sonrasında motorların böyle şeylerine bakacağız artık, yani yol hissiyatını anlamaya çalışacağız. Yol da yapmış olacağız aynı zamanda. Altan abimiz bizimle birlikte, Cemil abimiz bizimle birlikte. Tek farklı motor Cemil abinin. Cemil abi, nereye gidiyoruz biz şimdi?
Kısmet. Bilmiyoruz vallahi abi. Çıkıyoruz yola ama.
Bilmiyorsun değil mi abi?
Bilmiyoruz, yok.
Tamam. Abiler çok özür dilerim. Nereye gidiyoruz biz şu anda?
Biz Kaş'a diye niyet ettik.
Kaş mı?
Ant- antalya Kaş.
Antalya kesin değil mi?
Kes inşallah.
Tamam.
İnşallah.
Altan abiye de sorarız birazdan. Vallahi Kaş diye yola çıkıyoruz ama nereye gideceğimiz belli değil aslında. O yüzden sordum. Amacımız yol yapmak. Güzel bir seyahat olacağını düşünüyorum. Bu seyahati sizlerle paylaşacağım ben de. İnşallah e, güzel bir bölüm, güzel bir içerik olur. Kameramı takayım, kaskımı takayım. Ondan sonra görüşürüz.
Otobandan İnegöl'e kadar gidip yolu kısaltalım mı?
Bir şey soracağım. Kahvaltı yapmayacak mıyız? <laughs>
Kahvaltı yapacak mıyız?
Abi siz yediniz mi?
Yani saat ben bir şey yemedim de sekiz gibi falan yapsak, biraz yol alsak.
Ha ya tamam olur.
Bekar mısın?
Ha?
Bekar mısın?
Yok yok ya.
Evliyim.
Kalkıp hazırlamadılar mı sana kahvaltı?
Evli.
Hazırlayayım dedi de abi sabahın beşinde ne kahvaltısı ya?
Ben kimse siktirmedim.
<laughs>
Biraz yol alalım ya.
Tamam bir yüz kilometre yapalım o zaman.
Şimdi şöyle bir seçenek var.
İnegöl mü Adapazarı mı onu söyleyin.
Ha, ya Adapazarı'ndan dolaşarak, gezerek de gidebiliriz. Otobandan İnegöl'e kadar yolu kısaltıp sonra da gidebiliriz.
Ben fikrimi söyleyeyim mi? Buradan kuzeyi bitirelim. Ortanın altına inelim hava aydınlıkken. Yani o yüzden Adapazarı'na gitmek mantıklı. İnegöl Minegöl girersek İnegöl, Domaniç, Tavşanlı.
Aynen aynen.
Biz Torosları geceden önce geçemeyiz.
Aynen.
O zaman Adapazarı.
Adapazarı, Pamukova, Pamukova devam.
Çok çok kır olacak ama.
Bence.
Yok yok, daha kısa söylüyor.
Ya harbiden nereye gideceğimizi bilmiyoruz ha.
Evet, evet, çok kır olacak o yolda.
Bilmiyoruz. <laughs> Hadi buyurun. Bir elli yüz kilometre yol yapalım, ondan sonra kahvaltı için duralım diye kararlaştırdık. Otobandan yardırıp gideceğiz. Yanımıza çadır almadık. Bir otel tatili olacak aslında bu. Otel e, konaklamalı bir yolculuk olacak. Ben isterdim ki böyle çadırlarda kalalım. Ama herkes çadırı sevmiyor biliyorsunuz. Şimdi yolculuğun başındayken böyle küçücük bir konuya değineyim. Daha sonra başka konular, başka sohbetlerde bulunuruz mutlaka. Şimdi beş tane motosiklet, en ucuzu ne kadar? En ucuzu şu anda Altın abinin <laughs> motoru, Fast Moto'nun motoru ki benim bundan önceki motorum ve çok sevdiğim bir motor. Ducati Multistrada bin iki yüz altmış Enduro. Galiba sıfırının fiyatı iki yüz altmış iki yüz yetmiş binler civarında. Önümüzdeki Cemil abinin motoru B M W R bin iki yüz elli G S üç yüz yetmiş üç yüz seksen bin T L sevgili arkadaşlar. Bizim kullanmış olduğumuz bu üç motor Multistrada Performance Pack full dolu paketi yani üç yüz on bin liradan başlıyor. Üzerindeki aksesuarların tamamını sayarsak aşağı yukarı üç yüz elli bin liralık bir motor bu da. Şimdi bu fiyatları söyleyince birçok arkadaşımız şey e, demiştir. Ulan paralara bak, zengin bebeleri. üç yüz elli bin liraya motor almışlar. Burada afra tafra kesiyorlar. Yol yapıyoruz falan diyorlar. Bizim de olsa biz de gideriz diyece-, diyenler mutlaka olacaktır. Hak veririm. Ee, ben de geçmişte bu tür yolculuk yapanlara, böyle motorlara binenlere aynı gözle bakıyordum. Almış kardeşim, adamın parası var. üç yüz bin lira, işte dört yüz bin lira motora vermiş. Gelip bizi afra tafra yapıyor derim. Ben kaldım arkada. Afra tafra yaptığımdan değil sevgili arkadaşlar. Şeyi anlatmaya çalışıyorum. Neden biz bu motorlara bu kadar para veriyoruz? Birincisi, biz abi çıkarıp da bu motorlara üç yüz bin lira, üç yüz elli bin lira masaya koyup gidip almıyoruz. Bunun çok çok fazla geçmişi olan, e, bir sistem bu. Yani benim ilk aldığım motoru hatırlıyorum ben. E, yüz yirmi beşlik bir scooter almıştım. E, ve o dönemlerde gerçekten zorlanarak, hani borçlanarak almıştım. Hatta hani söylemesi ayıp, e, işte eşimin hani düğünde takılan takılarını bozdurarak almıştım. Öyle söyleyeyim. Sonra aradan bir süre geçtikten sonra üç ay, beş ay, bir sene fark etmez. Değiştirirken üzerine biraz daha eklemiştim, bir üstünü almıştım. Biraz daha ek-, eklemiştim, bir üstünü almıştım. Böyle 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 buralara kadar geldik. Yani ben üç yüz bin lira, üç yüz elli bin lirayı birden çıkarıp da motor almanın çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. Varsa eğer motorun yükselti yükselti gelmek istiyorsan mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi dün yine, e, motorun bakımlarını yaptırırken, bu aksesuarlarını taktırırken orada bir arkadaş geldi. Bir tane naked motor bakıyordu. yüz altmış bin lira denildi. Ş-, e, X-Max'e biniyordu o arkadaş. X-Max'in bu eski kasasına, ikinci jenerasyonuna.
E, dedi ki abi yüz altmış bin lira ben motora vermenin çok mantıklı olmadığını düşünüyorum dedi. Ben de dedim ki kardeşim zaten senin için bu, bu, bu rakam yüksek eğer belli bir bütçen yoksa, gelirin yoksa. Ben de yüz altmış bin liraya motor almanın mantıklı olmadığını düşünüyorum dedim. Fakat hani atıyorum yüz bin liralık bu mot-, bir motorun olur, otuz bin elli bin üzerine eklersin, yüz elli bin liralık bir motor alırsın. Onu satarsın, otuz elli daha eklersin, iki yüz binlik alırsın gibi. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama burada önemli olan nokta şu. Neden biz bu motorları tercih ediyoruz? Niye bu kadar fazla para verip de bu motorları alıyoruz? Yani çok lüks değil mi abi? Bence çok lüks. Sebebi şu. Hani uzun seyahat yapacak olan bir adam, yolculuk yapmayı seven bir adam için çok mantıklı abi. Bak abimiz, Erhan abimiz üç tane çantasını takmış. Yine Aytaç abimiz öyle, öbürü öyle. Ee, bütün giyim eşyalarımız, kıyafetlerimiz, ekipmanlarımız, benim kamera ekipmanlarım hepsi çantamda. Ve hani motorun şeyini, akselerasyonunu bozmadan bu şekilde e, yolculuk yapabiliyorum. Dik oturuşlu, yorulmuyorum. Sürekli böyle abanmak zorunda değilim. Sürekli depoyu sıkmak zorunluluğu yok. Bu tarz motorlarda tabii ki depoyu sıkmak gerekiyor ama hani yolculuğa çıktığında otobanda daha gevşek, daha relax seyahat edebiliyorsun. Önümde bir camım var. Sürekli rüzgarla mücadele etmiyorum. Bu cam beni çok iyi koruyor. Veya işte elcik ısıtmamı açıyorum, sele ısıtmamı açıyorum. Ee, yolculuğum sırasında müziklerimi kontrol edebiliyorum buradan. Birçok motorda var artık bu ama bak kör nokta uyarıcı sistemim var. Radarımı açacağım belki e, düz bir otobana çıktığımızda, daha trafik rahatladığında. Dolayısıyla abi hani bunlar yolculuk için üretilmiş motorlar. Sadece şehir içerisinde kullanacak olsam e, kesinlikle hani lüks olurdu. Veya bu motorun hani arazi özelliği de var. Toprağa girdiğinde, araziye girdiğinde e, hani çok iyi geri dönüşleri var. Zaten hani bu tel jantta olmasa bile tel jantta olmayan versiyonu bile e, arazide kabiliyet gösterebiliyor. Yani şu anda biz bir ormana girsek orman içerisinde ben bu motorla seyahat edebilirim, ilerleyebilirim. O yüzden hani bu motorlara bu parayı verecek olan adam, bunları yapacak olan adamlar olması lazım. Hani bizim gibi bak çıktık sekiz yüz dokuz yüz belki bin kilometre yol yapacağız. Belki oradan daha da uzatacağız işi. Ama sadece aman modeli çok güzelmiş, ben de sadece işe gidip geliyorum demek için bu motorlar tabii ki tercih edilmemeli. Neyse, yolculuğumuz uzun. Ben daha bu muhabbetleri, sohbetleri biliyorsunuz çok konuşmayı seviyorum. Yolculukta konuşmak da güzel oluyor. Daha devam ederiz inşallah. Şimdi biraz yolun tadını çıkarayım. Şu anda bu Sapanca sapağından sapıp bir yerde durduk, bir kahvaltı yaptık. Tost ekmek falan yedik. Tost ekmek ne oluyorsa tost yedik. <laughs> Kaşarlı tost. Sohbet, muhabbet, tekrar yola çıktık şimdi. Vallahi Otobandan gittiğimiz zaman hani motorlar da güçlü olunca hepimiz böyle bastık, iki yüz iki yüz gittik. Sonra dedik ki yani girelim ara yollara, amaç hızlı gitmek, bir an önce gitmek değil, amaç yeni yerler keşfetmek, yeni yollar görmek. O yüzden bu şekilde içerilerden gideceğiz. Evet, şu anda haritada görmüş olduğunuz üzere Bilecik yoluna girmiş bulunmaktayız. Bilecik İznik yolu. Böyle dağların arasından geçerek, yararak böyle içeriye doğru giriyoruz. Ve güzel virajlara geldik. Tam istediğimiz yerlere geldik aslında. Ben biraz şöyle grubun arkasından devam ediyordum ama şimdi önüne geçeceğim. Şöyle korkutmadan da geçeyim. Altan abi çok iyi bir viraj sürücüsü. Zaten Instagram hesabı var, virajlara üfleyen adam diye. Ee, hakikaten onunla sürmek çok keyifli. Virajlarda onu takip ederek e, yatmak kalkmak çok keyifli. Ee, hani önünde sağlam viraja yatan bir adam varsa arkasından onu takip ediyor olmak bana müthiş keyif veriyor. O yüzden onun arkasına yanaştım. Bakalım yollar müsait olursa şimdi güzel yatıp kalkarız birlikte. Bu arada beraber seyahat ettiğim bu abilerimi, dostlarımı sizlerle sizlere tanıtayım. Tanıyanlar vardır takipçilerimiz arasında ama mesela önde giden Altan abiyle başlayayım. Fest Moto, motosiklet yıkama ve kuaför ee, firması olan Sancaktepe'de Fest Moto'nun sahibi kendisi. Geçen sene Honda Cross Tourer'a biniyordu. Ee, daha sonra bizden galiba şey yaptı. <laughs> Kıskandı. Ducati Multistrada bin iki yüz altmış Enduro sahibi bir senedir. Ve çok mutlu olduğunu söylüyor. Fest Moto bir motosiklet yıkama firması demek yanlış olur sevgili arkadaşlar. Ee, orası böyle çok detaylı yıkama. Hani biz kendi motorlarımızı yıkarken böyle her tarafını elimize sokar, böyle bezlerin uçlarıyla böyle deliklerini falan temizleriz ya. Yani ben en azından öyleyim. Herkes öyle mi bilmiyorum da. Yani çoğu motorcu böyledir. İşte Fest Moto'da yapılan şey o. Böyle küçücük deliklere bile böyle bir şeyler sokuşturarak tertemiz ilk günkü haline gelmesini sağlıyor motorların. Bunu para kazanmak amacıyla yapmıyor tabii ki Altan abi. Bunu kendi motorumu nasıl yıkıyorsam buraya gelenleri de öyle yıkanması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir yer kurdum diyor. E, ve e, çok da oturdu firma. E, çok sağlam böyle kemikleşen müşteri e, potansiyeli var. Yeter diyor. Çok fazla kişi gelsin istemiyorum ben zaten diyor. Ee, yani benim hani arkadaşlarım, dostlarım gelse bana yeter diyor. O yüzden o, bu anlayışını çok seviyorum ben Altan abinin. O yüzden ben de arada gidiyorum, takılıyorum oraya. İşte motorumu satacağım zaman, alacağım zaman veya e, çok böyle işim gücüm olup da yapamadığım zamanlarda yanına uğruyorum.
Ah be abi be, ah be, ne kadar çok özlemişim yol yapmayı ya. Vallahi yaklaşık altı buçukta yola çıktık. Saat yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz, iki buçuk saat olmuş. Ve şu anda bana sanki e, iki dakika oldu gibi geliyor. Hala daha içine giremedim yolun. Çok özlemişim abi. Yani bu pandemi hakikaten kötü oldu. Kış şartları, sokağa çıkma yasağı falan. Vallahi çok özlemişim ya. Varsa motorunuz abi mutlaka bunu yapın. Ertelemeyin abi, ertelemeyin. Bak hani kışın bir daha kapanma olur, bir şey olur, pişman olursunuz. Şu yazın değerini çıkarmak lazım. O yüzden bu yaz ben mümkün olduğunca böyle tur yapacağım. Gezeceğim yani. Amaç hani bir yere gitmek değil, her zamanki gibi böyle yol yapmak olacak. Şu anda müthiş keyifliyim. Multistrada bin iki yüz altmış Enduro'dan bu motora geçince otuz litre depo hacmini arıyorsun abi. Şimdi Altan abi iki, bizim iki alımımızda bir deposunu doldurdu. Biz her o bir tane alana kadar biz iki tane doldurmak zorunda kaldık. yirmi üç litre. E bir de tabii biraz daha fazla yakıyor Enduro'dan bu motor. dört silindirli olduğu için. Ortalama tüketimim benim şu anda yedi onlarda ama hani hep gazlıyoruz, abanıyoruz. Hani yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksenlerde gittik epey. yedi on aslında iyi bir veri dört silindirli bir motor için ama tabii ki bin iki yüz altmış Enduro'ya göre fazla yaktığı gerçeğini değiştirmez. E, depo hacmi de düşük olunca dolayısıyla bunun sıkıntısını şu anda yaşamaya başladım. Ama kurban olurum, çok güzel gidiyor ha. Vallahi böyle saat gibi akıyor motor. Çok güzel akıyor. Çok smooth, böyle titreşimsiz, gürültüsüz gidiyor ya. O insana güzel bir his veriyor. Bu arada Afyonkarahisar'a on altı kilometre, Konya'ya iki yüz elli, Antalya'ya iki yüz doksan iki kilometre kalmış ve petrol ofisini bulmanın gururuyla son yirmi kilometre kala, range öyle gösteriyor. yirmi kilometre kala istasyona giriş yapıyoruz. Petrol ofisi süper universal. <laughs> Petrol ofisi ya, vallahi hayat kurtardı. Evet, benzinimizi aldık. Koskoca petrol ofisinde bir tane çalışan vardı. Vallahi yarım saat sürdü benzin almak. Şimdi Aytaç abimiz dedi ki benim e, motorda yüz kırktan sonra böyle bir sallama var dedi. Hepimiz dedik ki doğal abi, çift çanta var, arkada çanta var. Ama bu dedi beni rahatsız ediyor. Benimkinde o kadar yok dedim. E, gidonu serbest bırak dedim ama yine de bir değiştirelim dedik o zaman. Bakalım gerçekten var mı yok mu? Nasıl bir sallama? Ben şu çantadan da olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü sürücü arkasından gelen rüzgar burada dolaşacak yer bulamadığı için belki bunun da etkisi olabilir diye düşündüm. O yüzden değiştirdik. Şimdi Ben kırmızı V dört alacağım. Aytaç abimiz benim V dördü alacak. Bakalım. Ben şu depo üstü çantaları hiç sevemedim bir türlü ya. Kullanışlı olarak evet çok kullanışlı. Buradan çıkış alıp e, U S B bağlantısı yapıp içinde bütün şeyleri e, şarj edebiliyorsun. Bütün cebinde olması gereken şeyleri buraya koyabiliyorsun. Güzel ama ya sanki böyle önüme engel gibi geliyor bana bu. Bilmiyorum. Dedi ki yüz kırklardan sonra bak ben yüz altmışlara falan çıktım. yüz yetmişlere geldim. Vallahi gayet akıcı gidiyor. Vallahi yok bir şey yani. Birlikte yola çıktığımız yol arkadaşlarımı size tanıtmaya devam ediyorum. Altan abi az önce anlatmıştım. Şimdi önde Erhan abimiz var. Erhan diyelim adına çünkü bin dokuz yüz seksen doğumluymuş. Ben de zannediyorum herhalde yetmiş doğumlu falan. Yüzüne de söyledim vallahi, ayıp oldu adama ama. Hani seksen doğum, benden bir yaş büyük. Ee, o yüzden abi deme deyip duruyordu bana. <laughs> Ee, kendisi inşaat işiyle uğraşan, e, bu devlet ihaleleriyle kara para aklayan dervişim. Devlet ihalelerine girip devlet dairelerine, e, bu hastaneler, okullar gibi e, e, devlet nesi oluyor lan onlar? İşte onları yapan bir abimizmiş. Yani inşaatçı kendisi. Aynı zamanda bir motor sever. Sadece e, Ducati'si yok. E, B M W'de, B M W'ye de sahip diye biliyorum. Başka e, Altan abiyle birlikte aldıkları bir Aprilia e, Dorsoduro'ları var diye biliyorum. E, dolayısıyla o da bir e, motosiklet sevdalısı bir e, kardeşimiz diyelim artık. Bu yolculuk sırasında tanışma fırsatım oldu. Daha önce tanışıyorduk, sohbet ediyorduk ama yolculuklar insanların birbirlerini tanıması için çok güzel bir fırsattır. Bu yolculukta biraz daha iyi tanıştık, daha da iyi tanışacağız. Ee, birlikte tatil yapmak, birlikte seyahat yapmak daha iyi tanımamıza vesile olacak. Belki bu seyahatten sonra bir daha kendisinin yüzüne asla bakmayacağım. Belki de bu seyahatten sonra çok iyi bir arkadaşlığımız oluşacak, bilmiyorum. Erhan kardeşimiz böyle birisi. Şimdi öne geçsinler. Bir de Cemil abimizden bahsedeyim size. Cemil abimiz de G S bin iki yüz elli sahibi. Kendisi emekli bir hava binbaşısı imiş. Şimdi buradan şunu hatırladınız mı bilmiyorum. Biz bir Şampiyonlar Ligi yapmıştık. O ligde ben G S'i şey diye tanımlamıştım. G S Adventure'ı. Ee, emekliliği yaklaşmış general diye tanımlamıştım. Cemil <laughs> abimiz de yani G S'e binince direkt aklıma o geldi. Ne yalan söyleyeyim. Hani sakın yanlış anlaşılmasın. Yani G S'i kötüleyip de multiler harika, G S'ler kötü falan öyle bir şeye girmiyorum asla. Müthiş bir motor. Müthiş konforlu bir motor. Müthiş özellikleri olan bir motor. Birçok motora ilham olmuş bir marka G S. Hani Cemil abimiz emekli e, binbaşı. Şu anda e, Türk Hava Yolları'nda e, pilot olarak hala çalışmaya devam ediyor. Eskiden E, F dört mü F on altı pilotu mu ne imiş? Belli bir yaştan sonra o G kuvveti kaldıramadığı için, e, vücudu, vücut kaldıramadığı için, yani belli bir yaştan sonra o e, vücut yeterli gelmediği için e, yeter demiş ve ayrıldım diye tanımlıyor. Sadece yolcu uçağı uçuran bir abimiz kendisi ve gerçekten çok iyi, çok sohbet edilesi. elli yaşındaymış bu arada. Çok sohbet edilesi, çok güzel bir abimiz. Yine aynı Erhan abi de olduğu gibi Cemil abiyle de böyle selamımız vardı, böyle e, muhabbetimiz vardı ama ilk defa bu seyahatle birlikte daha böyle samimi ve e, sıcak bir ortama girdik. Daha iyi birbirimizi tanıyacağımız bir ortama girdik. Bakalım birkaç gün sonra belki Cemil abiyle de asla bir daha görüşmem diyeceğim veya Cemil abi de çok iyi bir abimiz e, olarak e, çok iyi bir dostluğun başlangıcı olmuş olacak. Bakalım. Bir de tabii Aytaç abi. Aytaç abimiz. Aytaç abimiz de geçen sene İzmir'e gitmiştik sörf yapmaya. İzleyenler hatırlar. İzlemediyseniz eğer şuraya köşeye bir yere koyalım onu, unutmayalım inşallah. O da çok e, şirin, çok şeker bir abimiz. O da benden bir iki yaş kadar büyük. Abi diye başladık. O yüzden ağzımıza öyle alışınca abi demekten vazgeçemiyorum. Aytaç abinin işi de eskiden bir pizza bayisi vardı. Pizzacıydı. Sonra bu pandemi şartları dolayısıyla restoranlar falan kapanınca Aytaç abi de sinirlendi galiba. Pizzacıyı toptan kapattı. E, şu anda ana işi olan bu kablo üretim işini yapıyor. Bu hani evlere döşenen elektrik kabloları var ya. Heh, onların e, üretim tesisleri var. Asıl işleri o, oydu. O işe devam ediyor. Çok hasta motosiklet sevdalısı. Galiba son dört beş senedir motora biniyor ve en son bu oturduğu evin olduğu yerde bir sohbetimiz olmuştu. Benim artçım olmuştu kendisi. Bayağı da gazlıyor ha. <laughs> Benim artçım olmuştu ve demişti ki ya Allah'tan ben şu motosikletle tanıştım. Yoksa benim halim Arap'tı diye bir tanımlama kullanmıştı. Sonradan motorcu olan ama bu işi çok seven, eğitimini alan, bilinçli kullanmaya çalışan, motoruna masraf etmekten, motor değiştirmekten asla imtina etmeyen bir abimiz kendisi. Zaten geçen seyahatten sonra iyi bir arkadaşlığımız, dostluğumuz oluşmuştu. Artık Aytaç abiyle bir daha hani belki bu seyahatten sonra görüşmem demem. Görüşeceğiz. Kendisini seviyorum. İyi bir dostluğumuz oluştu. Şimdi bu üzerindeki motor da Aytaç abinin motoru. Ee, kafa salladığı için değiştik. Bak bakalım dedi, sadece bende mi bu dedi. Ben aynı olduğunu gördüm. Büyük ihtimalle gidonu biraz fazla sıkıyor diye düşünüyorum. İnince şimdi change edince tekrar e, konuşuruz bu konuyu. Yani seyahate çıktığım abilerim, kardeşlerim, dostlarım böyle. Şu anda Antalya'ya iki yüz elli kilometre kadar mesafemiz var. Bir yerlerde artık durup yemek yememiz lazım. Karnımız acıktı vallahi.